Yepyeni bir videoyla daha sizlerleyim. Şimdi bildiğiniz gibi bütün dünya Donald Trump'ın uyguladığı ek vergilerle çalkalanıyor. Değil mi? Bunun etkilerini biz finansal piyasalarda da görüyoruz. Borsa, Amerikan borsası geçen Perşembe günü %5,5, Cuma günü %6,5 düştü. Bakın arkadaşlar, bunlar hani altcoin değil, bu bahsettiğimiz, ki ben bunu Twitter'da da paylaştım. Dünyanın en büyük firmaları, hepimizin kullandığı firmalar yerle yeksan oldu. İnanılmaz değer kayıpları yaşandı. Ve bununla da birlikte ben hafta sonu bir video yapmıştım ve orada aslında hani bunun geçici bir şey olabileceğini, Amerikan borsasının dibini bulmaya çalıştığını ve buradan geri bir dönüş olabileceğini belirtmiştim. Acaba neler olmuş? Bir bunu değerlendirelim. Gündeme bir bakalım. Bununla da birlikte pazartesi günü de borsa öyle çok iyi gitmedi Amerika'da. Ancak salı günü Donald Trump'ın Çin hariç diğer bütün ülkelere yaptığı yaptırımları 90 gün ötelediğini duyurmasıyla birlikte Amerikan borsaları coştu. Nasdaq %8 yükseldi. Birçok o koca blue chip dediğimiz dev şirketler %10, 12, 15'lere varan yükselişler yaşadılar arkadaşlar. Bu noktada Amerika-Çin arasında olan durum artık tamamıyla şeye dönmüş durumda. Benim babam senin babanı döver olayına dönmüş durumda. Saçmaladılar yani. Biri diyor ki %10, öbürü diyor hop %20, öbürü diyor %50. Yok ben %60 yaptım, ben %100 yaptım, <laughs> ben %120 yaptım. Ne oluyor ya? Yani öncelikle şunu belirteyim. Bakın dünyanın dengeleri fazlasıyla değişti. Çin 2. Dünya Savaşı'ndaki Çin değil. O zamanlar komünizmle yönetiliyordu. Hala devletin, bu arada şunu belirteyim, çok ciddi bir ağırlığı var ülkenin üstünde. Hala devlet kontrolünde olan birçok şirket var. Bunlara bir şey dediğim yok. Ama o zamanki Çin'le bu zamanki Çin'in arasında dağlar kadar fark var. Çok ciddi bir atılım yaptı Çin, özellikle 1980'lerden sonra. İkinci Dünya Savaşı'nı okuyan arkadaşlarım bilir, araştıran arkadaşlarım bilir. Japonya Çinlileri sokakta doğradı ya İkinci Dünya Savaşı'nda, katliam yaptı bu herifler sokaklarda. Çin o kadar savunmasız kötü durumdaydı yani. Milleti doğraya doğraya ilerlediler Çin sokaklarında. Açar bakarsınız. Ama gelinen noktada durum tamamıyla değişti. Çin artık kimsenin yutabileceği bir lokma değil. Çin millette hazımsızlık yapar. O geçti o devirler. Hatta işte 2000'li yılların başında Çin ekonomisi neye dayalıydı? Ucuz işçilik. Değil mi? Millet o Apple'ı bilmem nesi, herkes fabrikaları oraya taşıdı. Niye? Burada çalıştırıyorsun adamı, saatte 15 dolar veriyorsun. Orada günde 3 dolar veriyorsun. Hani rakamları afaki söylüyorum. Bundan dolayı da ucuz işçilikle oraya taşındı fabrikalar. Üretim oraya taşındı. Fakat Çin burada beklenmedik bir atılım yaptı arkadaşlar. Çin millet fabrikasını Çin'e taşırken Çin Malları üretirken aldı, bozdu, parçaladı, nasıl yapıldığını öğrendi, kendi aynısını kendi markaları üzerinden daha ucuza yaptı. Daha ucuza yaptı. İşte bunun şimdi işte Xiaomi cep telefonlarında görüyoruz. 50 bin envai çeşit araba markası var. Ya ben sosyal medyada önüme düşüyor arkadaşlar. Bir elektrikli araçlar yapmışlar. Bir yeni model araçlar yapmış adamlar. Ya markanın adını okuyamıyorum, anlamıyorum yani. Ama felaket yani ki ben buradan şunu da söyleyeyim. Bu gidişle bundan 5-10 sene sonra bugün dünyada gördüğümüz birçok araba markasını 5-10 sene sonra göremeyeceğiz. Ya Çinliler tarafından satın alınmış olacaklar ya da batmış olacaklar. Çünkü hakikaten Çin daha tam olarak ihracata başlamadı araba konusunda. BYD'yi sağda solda görmeye başladık. Hatta daha da işte daha 2 gün önce 7000 arabalık bir gemi yanaştı Türk limanlarına, Türkiye'de limanlara. Bundan herhalde bir 5-10 sene sonra çok daha farklı bir noktada olacak. Çin'i hafife almamak lazım. Şimdi Çin'le savaşa girsen nasıl savaşacaksın birader? 1.3 milyar adam, yani Çin'in seninle savaşmasına gerek yok ki. Hepsi birden hobara el ele tutuşup senin ülkene koşsa zaten işgal eder herifler. Yani mermi mi yeter 1.3 milyar adama ya? Yani az bir yani askeri kışlanın önünden geçen şöyle aa bura kışlaymış diyen adam anlar ne demek istediğimi. Hani asker olmanıza gerek yok. 1.3 milyar adama mermi mi yeter yahu? Dolayısıyla askeri güç olarak Çin'le uğraşmak artık onu geçelim. O mümkün değil yani. Mümkün değil. Ondan sonra zannedersem rezervleri hariç 1 milyondan fazla, 2 milyon muydu acaba? Tam hatırlayamıyorum rakamları. Askeri var. Tamam, aktif görevde olan filan. Yani felaket, felaket. Dolayısıyla ne yapıyorlar? Şimdi Çin'in önünü ekonomik olarak kesmeye çalışıyorlar. Ama bu o kadar kolay olacak bir şey değil. Bakın geçen dönemde denedi bunu Donald Trump. Denedi. Yaptırımlar bilmem neler. O ona yaptırım yaptı, bu buna yaptırım yaptı. Gün sonunda ne dendi? Donald Trump bir şey dedi. Çin hiç tahmin etmediğimiz bir ekonomik modelle karşımıza çıktı dedi arkadaşlar. Bak bu dediğini unutmayın. Google'da da araştırabilirsiniz. Ve bu gelinen noktada şimdi şunu belirtelim. İşte benim babam senin babanı döverse %110, %150, %130 falan böyle bir coştular. Ama açıkçası bunun sadece göz korkutmaktan ibaret olduğunu belirtmekte fayda var. Ben bunun hayata geçebileceğini zannetmiyorum. Şunu belirteyim. Bu yaptığınız ek gümrük vergileri var ya, karşı tarafı değil sizi cezalandırmaktır aslında. Kendi halkınızı, kendi milletinizi cezalandırmaktır. Niye? %130, %100 vergi yaptın şimdi. Çin'den 100 liraya gelen mal şimdi oldu kapıdan girerken 200 lira. Halk bunu daha pahalıya alacak. Değil mi? Dolayısıyla bu yapılan vergiler gün sonunda kendi halkını cezalandırır. Tamam. Burada hemfikir olalım. Bununla da birlikte Çin'in zannedersem Dışişleri Bakanı bir paylaşım yaptı. Donald Trump'ın şapkaları var ya, Make America Great Again. Amerika'yı tekrar mükemmel yap diye.
Onun bir karikatür 50 dolar yazıyor. 50 dolar çizmişler. 77 dolar. Arkada da diyor ki Made in China, Çin yapımı. Olay bundan ibaret. Ya şimdi Donald Trump şeyi bilmiyor mu zannediyorsunuz? Apple'ın fabrikayı Amerika'ya getiremeyeceğini bilmiyor mu zannediyorsunuz? Ya çok ciddi bir fakirleşmeyle karşılaşırız. Zaten millet çok zorlanıyor iPhone alırken, fiyatlar uçtu gitti. Bir de bunu Amerika'ya getirecek, masraflar uçacak. Kimin nereye gücü yetecek bunu almaya? Değil mi? Dolayısıyla ben bunun karşılıklı gövde gösterisi yapmaktan o öte bir şey olmadığını değerlendiriyorum. Bunun hayata geçmesi ikinci bir enflasyon dalgası demektir. Halkın ciddi anlamda fakirleşmesi demektir. Bu çok olabilecek bir şey değil. Nitekim suni bir kriz olduğu için aynen Trump'ın 2 gün önce tweet attığı gibi 90 gün erteledim, 100 gün erteledim, Çin'le çok verimli konuştuk dediği anda işler değişir. Bunun akabinde ki ben bunu bir önceki videomda eğer izlemediyseniz şiddetle tavsiye ediyorum izlemenizi arkadaşlar. Ben bunun yapılmasındaki en temel faktörün Donald Trump'ın Fed'i faiz indirmeye zorlaması olarak okumuştum. Çünkü daha göreve geldi, merhaba, selamünaleyküm, aleykümselam, Fed faizleri indirsin dedi. Enflasyon yok dedi. Daha 2 gün önce de bununla ilgili tweet attı. Enflasyon yok, yemek gıda fiyatları düşüyor vesaire. Fed faizleri indirsin. Faiz kaçta şu an? 4.25, 4.5. 2 gün önce değil, dün enflasyon verileri geldi. Ne geldi arkadaşlar? 2.4. Gelişmiş ülkelerin uzun dönem enflasyon hedefi nedir? %2. Yani Fed Covid'den bu yana, 2021 yılından bu yana ilk defa enflasyonu 3'ün altında tutmayı başardı. 2.4 ki ana hedefine de çok yakın. Şimdi bu noktada Fed'in eli kolaylaştı. Trump bir yerden hopluyor zıplıyor zaten. Dolayısıyla yakın gelecekte faiz indirimleri görebiliriz Fed tarafında. En son okuduğum bir bankanın raporuna göre ilk faiz indirimi Temmuz ayında olmakla birlikte, Goldman Sachs'ın da bu rapor, Temmuz ayında olmakla birlikte ardı ardına 3 tane faiz indirimi bekliyorlardı. Faizin 3,5 bandına indirileceği düşünülüyordu. Bu daha erken de gerçekleşebilir. Çünkü şu noktada enflasyon 2.4 iken faizi 4.25'te tutmak birazcık ekonomiyi yok yere hani baskı altına almaktır. Bunu 4'e indirdiğinde çok bir kaybın olmayabilir. Bunu ben biliyorsam Fed'in yetkilileri de biliyordur. Bunu ona göre değerlendirebilirler diye düşünüyorum ve bu okumayı ona göre yapıp faiz indirimlerini piyasayı rahatlatmak için bir tık öne çekebilirler. Bunu bekleyeceğiz. Bunu göreceğiz. Ama her zaman dediğim gibi daha da önemlisi, şimdi ben daha bunu anlatırken Trump bir tweet atar, borsa çöker, efendime söyleyeyim %500 yaptım faizi, hop borsa çöker bilmem ne. Faiz diyorum, ek vergi. Dolayısıyla bunlara çok takılmayın. Peter Lynch'in dediği gibi arkadaşlar, elinizin altında, kontrolünüzün altında olana odaklanın siz. Bir lafı var Peter Lynch'in, diyor ki faizler ne olacak diye bir saat düşünürseniz 59,5 dakikası boşa geçmiştir diyor. Benzer şekilde Çin Amerika ne olacak? Ya ne bileyim ben. Benim kontrolüm altında olan bir şey değil. Ben mi atıyorum tweetleri? Yok. O zaman siz neye odaklanacaksınız? Kendi şirketlerinize odaklanacaksınız. Bir şirketin hisse senedi panik çıktığı için satılmaz. Şirketin gelecek planları, gelecekteki ürün yelpazesi bozulduysa, malına, hizmetine eskisi kadar talep gitmiyor ve şikayetler gelmeye başlıyorsa o zaman satılır. Şirket değişmiştir çünkü. Şirketin planları aynı. Babacığım geçen hafta %11 düştü Amerika 2 günde. Bu hafta bir günde %8 yükseldi. Şimdi bu şirketler de ona göre sert hareketlerde bulunuyor. Ama aynı şirket 3 günde o şirket için değişen bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla panikler, bak borsada ters psikoloji işler. Panik satmak için değil almak için fırsattır. Çok sevdiğiniz, bayıldığınız o şirketleri daha ucuza alabilmek için size fırsat sunar panik. Ve buna karşın herkesin uçtuk kaçtık zengin oldu dediği anda da çıkıp gitmek lazım. Bakın ben yıllar yılı bunun tweetini attım. Ne oldu? O bizim Türkiye'de geleceğin hissesi işte uçtu kaçtı bilmem ne. Berberde bile konuşulan hisseler vardı. Ne oldu? Her bir zirveden %70-80 uzaklaştı ki bu uzaklaşmanın içine daha dolar etmenini, enflasyon unsurunu koymuyoruz. Millet battı gitti oralarda. Geçmiş olsun. Bir daha o fiyatlar görünür mü? Zor. Haliyle de bazen ters psikolojiyle hareket etmek gerek. Bazen dışarıdan gelen sesi durdurmak gerek ve finansal piyasada ona göre hareket etmek gerek. Şu anda baktığımızda Nasdaq 100 endeksi 18.400 puan civarında. Yani ben de şimdi bunu diyorum da 10 dakikadır video yapıyorum. 10 dakikada çok şey <laughs> değişmiş olabilir, bilemeyeceğim. 18.400'lerde bu noktada Nasdaq'ın herhalde çok sert bir negatif haber gelmediği sürece şu anki konjonktürde 20 binleri tekrar bir zorlama ihtimali var Nasdaq'ın. Tamam. Ama altını çiziyorum. Şimdi ben daha bu videoyu yaparken Trump bir tweet atar, çarşı karışır. Onu bilemeyiz. O zaman tekrar bir önceki dip olan 17 binler zorlanabilir. Zorlanabilir. Tamam. Burada şu anki konjonktürden bahsediyoruz. Piyasa endeks kısmen dibini bulmuş gibi buradan yukarı gitmeye çalışacaktır. 20 binleri zorlayabilir.
Bitcoin ise ki ben her zaman için hadi bir de Bitcoin yorumu yapayım size. Bitcoin arkadaşlar bildiğiniz gibi geleceğin parası falan, aynen geleceğin hissesi dedikleri gibi Bitcoin geleceğin parası falan değildir. Nasdaq endeksinin ortalamada 4 kat hızlı hareket edenidir. Ben bunun korelasyonunu defalarca kez paylaştım. Ve şu anda Bitcoin zannedersem 84 binlerde. Bu noktada da Bitcoin'in de arkadaşlar 95-96 binleri zorlamasını bekleyebiliriz. Dediğim gibi borsacı değil, yatırımcı olun. Çok güzel bir sözdür bu, çok sevdiğim bir sözdür. Ve bu ortalık toz dumanken siz şirketinize odaklanın. Efendim şirket %10 düştü, 20 çıktı bilmem ne. Ya geç. Arkadaşım, o yatırım yaptığın şirketi bir kere günlük hayatta görüyor musun? Bu çok önemli. Günlük hayatta görüyorsun. Dükkanları dolu. Hala çok güzel satış yapıyor. Millet ürünlerinden çok memnun. Hissesi %3 düşmüş, 5 çıkmış. Çok önemli olmaz senin için ki doğru yatırımcılık da budur arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Ama hiç hayatında duymadığın Zottirik Teknoloji diye bir şirket alırsan senin özgüvenin ilk krize, ilk zorlamaya, ilk satış baskısına kadardır. Bilmediğinden korkarsın. Ve klasik sokakta gördüğümüz orta direkt borsa yatırımcısı her bir şirketin analizini yapamayacağına göre bu nasıl işleri kolaylaştıracak? Yapacağı en temel şey günlük hayatta gördüğü şirketlerden başlayacak. Niye? Bu şirketi görecek, dükkanını görecek, malını görecek, hizmetini görecek. Aa tamam, güzel. Güzel, millet hala malını alıyor. Millet hala ürünlerden memnun. Şirket %3-5 düştü ama iyi ya bak hala millet alıyor. Devam. Bu sana bir güven verecektir. Dolayısıyla bildiğiniz şirketlerden şaşmayın ve asla unutmayın. Bir şirketin hisse senedi, şirket hissesi düştüğünde değil, şirketin mal ve hizmetleri bozulduğunda, geleceğe yönelik beklentiler değiştiğinde satılır. Umarım bu videodan fayda görmüşsünüzdür arkadaşlar. Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere.